Merhaba, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. To Shop sahipleri, sizlerden öncelikle çok özür diliyorum. Bu program aslında çok daha önce çıkacaktı ve biz projeyi birazcık aksattık ama nedeni bir kısmı bizim elimizde değildi. Biz bu projeyi ilk başta bir PC üzerinde çalışacak bir uygulama olarak geliştirmeye çalıştık. Ondan sonra dedik ki ya dedik biz bunu niye PC'ye bağlı yapalım? Biz bunu Switch içinde çalışacak bir uygulama yapalım. Hani albümden girip çalıştırdığınız uygulamalar gibi. Girin oradan seçin, otomatik olarak yüklesin. Siz boşu boşuna bilgisayara muhtaç olmayın diye düşündük ve bunun için 3 haftadır uğraşıyoruz ama ne yaparsak yapalım application bir türlü çalıştıramadık. Sürekli hata verdiriyor Switch'e. Mavi ekrana düşüyor. Memory leak yüzünden çalıştıramadık yani. Beceremedik açıkçası. Açık ve net söyleyeyim. Switch'te bu uygulamayı çalışacak şekilde biz beceremedik. O yüzden dedik ki en son tekrar Windows kanadında çalışacak hale getirelim. Orada yayınlayalım. To Shop sahiplerine özel olarak kullanıcı adı ve şifreleriyle giriş yapabilecekleri bir çeviri programı yükledik. Aslında bunun ismi Çevirmatik. Biz kendimiz koyduk bu ismi. Ne işe yarıyor bu? Switch'inizdeki oyunları, TO Shop'tan indirdiğiniz oyunları internetten aramanıza gerek kalmadan altyazılarını, yani Türkçe çevirilerini daha doğrusu yüklemeye yarıyor ve işlem oldukça da basit. Sadece SD kartınızı çıkartıp bilgisayara takacaksınız, programı çalıştıracaksanız geri kalanı program kendi halledecek. Ama şöyle bir şey var. İlk baktığınız zaman çok yüksek fazla bir oyun göremeyeceksiniz. Nedeni de çok basit. Bu çevirilerin hepsi lisanslı. İnsanlar bunları parayla satıyorlar, yaptıkları çevirileri. Biz piyasada ilk başta sadece ücretsiz çevirileri topladık. O yüzden sayısı size az gelebilir. Ama istediğiniz oyunlar olursa çeviri ekipleriyle görüşürüz. Eğer bizden bir ücret talep ederlerse ücreti sizlerle paylaşırız. Bir donate sistemiyle, yani bağış sistemiyle ücreti toparlandığı zaman da ekleriz. Ondan kullanmaya devam edersiniz. Bu şekilde bir sistem yapmayı düşünüyoruz. O yüzden ilk başta oyun sayısı az ama oyun sayısı artacaktır. Şimdi ihtiyacımız olan şey bir adet bilgisayar. Gelin şimdi bilgisayarımızın ekranına bir geçelim. Aşağıdaki linkten dosyayı indirdiğiniz zaman bir klasöre çıkarmanız gerekiyor. Çevirmatik. Burada Setup Exe var. Aşağıdakini kullanmanızı önermiyorum. Setup Exe'ye çift tıklayarak programı kurun lütfen. Çünkü eğer eksik bir şeyler varsa, bakın mesela burada bende masa seçme zamanı şöyle bir şey de yüklememi istiyor. Yükle diyorsunuz. Bilgisayarınızdaki eksik dosyaları tek tek indirip kuracak. Eğer kurulum sırasında bu şekilde bir hata alırsanız hiç problem değil. Aşağıdaki dosyayı o zaman çalıştırırsınız. İleri diyoruz. Herkes için seçerseniz bilgisayardaki tüm kullanıcılar adına kurar. Yalnızca ben derseniz de sizin hesabınızı kurar. Kurulum yeri de burada. İstiyorsanız değiştirebiliyorsunuz. İleri diyoruz. İleri diyoruz ve kurulumun tamamlanmasını bekliyoruz. Kurulum bitti. Kapat diyoruz. Ekrana kısa yolu geldi. Şunu da kapatalım.
Çalıştırıyoruz uygulamamızı. İlk başta sizden TO Shop'tan aldığınız TO Shop giriş kullanıcı ve şifrenizi girmenizi istiyorum. Hemen girelim. Giriş yaptığınız zaman da program karşınıza geliyor. Burada bizim sürekli güncelleyeceğimiz bilgilendirmeleri görebilirsiniz. Aşağı doğru indiğiniz zaman istiyorsanız karanlık moda çevirebiliyorsunuz. Gözünüzü almasını da isterseniz. Ondan sonra buradan da temanın rengini değiştirebilirsiniz. Tercih size kalmış. Nintendo'nun rengi kırmızıdır bence. Buraya geldiğimiz zaman da oyunlarımızı görüyoruz. Dediğim gibi ilk başta birazcık az oyunumuz var. Zamanla artacaktır. Şimdi bu noktada yapmamız gereken şey şu. Bir adet SD kart okuyucumuz olması lazım. Eğer SD kart okuyucunuz yoksa Switch'i kabloyla Hekata üzerinden de bağlayabilirsiniz. Problem değil. Bunun nasıl yapıldığını ben daha önce anlatmıştım sizlere. SD kartı Switch'imden çıkartıyorum şu anda. Ben kart okuyucu üzerinden yapacağım. SD kartımı Nintendo bilgisayarıma taktım. Switch'ten çıkardığım SD kartımı. Şu anda karşımda SD kartım içeriye geldi. Neymiş? G sürücüsüymüş. Kapatıyorum ben bunu. Şimdi ben buradan hangi oyunu indirmek istiyorum? Ona bakalım. Mesela bir ne indirelim? Super Mario'yu indirelim. Super Mario'nun resmine değil, alttaki ismine tıklıyoruz. Buradan SD kartımızı seçeceğiz. Bilgisayarıma giriyorum. Benim SD kartım bu. Bu kadar. SD kartın ana dizini seçiyorsunuz. Klasörü seç diyorsunuz. Yama indiriliyor diyor. Tamam diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Başka bir yere tıklamayın bir yama bitene kadar. İndirme bitti. Bu kadar. Bütün yapmanız gereken bu. İndirmek istediğiniz yamaları indirdikten sonra da SD kartı Switch'e takıp çalışacağız. Şimdi gelin onu yapalım. Şimdi biz hangi oyuna Türkçe yama kurmuştuk? Super Mario'ya. Buradan oyunlardan gelelim Super Mario'ya. Bakalım çalışacak mı? Sesini kısalım da telif yemeyelim. Super Mario'nun 3D dünyası. Yerel kablosu ve çevrim içi dahil 1-4 oyuncu. Buradan baktığınız gibi. Aa, tamam. Basalım. Başlat. Katıl. Tamam. Gördüğünüz gibi oyunu artık Türkçe yaptık. Siz de bu hizmetten faydalanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey TO Shop'a üye olmak. TO Shop üyeliğinizden sonra da bu uygulamaya sınırsızca erişebileceksiniz. Zaman geçtikçe içindeki Türkçe çeviri sayıları da hem sizlerin desteği hem de bizlerin katkılarıyla artacaktır. Sizi bu konuda biraz fazla beklettik. O yüzden herkesten özür diliyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.